Arkadaşlar bugün baloncuk yapacağız ama çok yapacağız.
Değişik bir baloncuk. Üfleyerek yapmayacağız arkadaşlar. Naime yeni bir yöntem buldu. Naime'nin bulduğu yöntemle yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Başla bakalım.
Evet. Arkadaşlar bakın bu benim üflediğim oluyor.
Evet. üç dört tane çıkıyor.
Hı. Bu da klimanınki oluyor.
Aa.
Arkayı göster baba.
<laughs> İnanılmaz güzel çıkıyor ya. Hadi bir daha yap.
Bir daha. Arkayı göster baba.
Abo. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Her taraf baloncuk.
Arkadaşlar ya acaba siz böyle yapıyor musunuz?
Çok güzel.
Ama çok iyi değil mi?
Arkadaş çok iyi, ben çok beğendim.
Benimki bir tane çıkıyor.
Takipçilerim de yapsın.
Evet. Ay.
E söyle takipçilerin, onu da yapıyor muydu?
Arkadaşlar siz yapıyor musunuz? Yorumlara yazın. Bayağı hiç yaptınız mı? Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Naime çok çıkıyor ama inanılmaz güzel oluyor.
Oha.
Naime dayanamadı. Baloncukları patlatmaya koştu.
Hadi bir daha yapacağım ama koşacağım bu sefer. Bu sefer koşamamıştım.
Tamam.
Ay. Yine koşamadım. Aa. Onu da patladım.
Tamam, hadi başla. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü baloncuk çıkıyor.
Bu olmadı. Bu çok küçük çıktı.
Evet, çok güzel.
Arkadaşlar siz de hiç böyle yapıyor musunuz? Yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.